Merhaba arkadaşlar, sindirim sistemiyle başlayacağız. Canlıların enerji ihtiyacı vardır. Canlıların ortak özelliklerinden hatırlarsanız bütün canlılar ATP üretir ve tüketirlerdi. Bu enerjiyi üretmek için de besinlere ihtiyaç duyuyorlar. Tabii kimisi ya besinini kendi yapardı ya da dışarıdan alırdı diyoruz. Kimisi de dışarıdan alırdı. Şimdi burada diyor ki enerji için besinlere ihtiyaç duyarlar diye söylemiş. Besin monomerlerini nasıl ATP üretirler diye söylüyoruz. Besin monomerlerini oksijenli veya oksijensiz solunum ile parçalayarak enerji elde ederler. Buradan kastettiğimiz solunum hücresel solunumdur. Daha sonra burada işte ATP üretmek için besin monomerlerini kullanırlar diyor. Ama biz bu besinleri her zaman monomer şeklinde almıyoruz. Nasıl? Diyor ki işte karbonhidrat, yağları, protein gibi büyük moleküllü besin maddelerinin kendilerini oluşturan yapı taşlarına parçalanarak hücre zarından geçebilecek hale gelmesine ise ne diyoruz? Sindirim. Burada göreceğiz ki sindirimde büyük moleküllü besinler küçük moleküllü besinlere dönüşecekler ya da polimerler monomerlere dönüşecek deriz. Ama arkadaşlar şunu da unutmamak lazım. Yağlar polimerleşme özelliği göstermezdi. Yani bu hepsi için geçerli değil. Notta da ne demiş? Besin monomerleri, yağ asitleri, gliserol, mineral, vitamin gibi maddelerin sindirimi olmaz. Çünkü zaten küçüktürler, hücre zarından geçebiliyorlar. Monomerlerse biz monomerleri daha fazla sindirimde parçalayamazdık. Çünkü zaten küçüklerdi ama onlar nasıl parçalanıyorlardı? Hücresel solunumla parçalanıyorlar. Vitamin ve mineraller ise solunumla enerji elde etmede kullanılmaz diye önceden de söylemiştik bunu. Gerçekleşme şekline göre ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Mekanik sindirim yani fiziksel sindirim, ikincisi de kimyasal sindirim diyorduk. Mekanik sindirimde büyük besin maddelerinin fiziksel olarak küçük parçalara ayrılmasıdır diyoruz. Mekanik sindirimde enzimler kullanılmıyor diyoruz. Peki ne kullanılarak parçalayacağız biz bunları? Dişler, mide ve bağırsak kası hareketleri ya da safra salgısı ile yapılıyor. Safra salgısında enzim kullanılmıyor diyoruz. Safranın içinde enzim yok. O da mekanik sindirime dahil. Bunu sürekli söyleyeceğiz, unutmayın. Dolayısıyla enzim yok. Peki bunun amacı ne? Amacı ise arkadaşlar enzime hazırlık diye söylüyoruz.
Ne demiş? Yani demiş besinlerin yüzey alanını arttırarak enzimin etkinliğini arttırmak diye söylemiş. Böylece kimyasal sindirimi kolaylaştırmak. Çünkü hatırlarsınız enzimler substratlarına yüzeylerinden bağlanırlardı. O zaman yüzey alanını arttırırsak enzimin işi de kolaylaşır diye söylüyoruz. Burada da yağ ile safra salgısı birleşmiş ki içinde enzim yok safranın. Yağ damlacıkları haline getirmiş. Burada yağ da yağ damlacıkları da kimyasal yapısı aynı, değişmiyor. Sadece yüzey alanları farklı diye söylüyoruz. Kimyasal sindirimde de dışarıdan alınan besin maddelerinin yapı taşlarına kadar parçalanmasıdır demiş. Enzimler ve su kullanılır. Enzimlerin çalışması için su lazımdı zaten. Burada peki ne olacak arkadaşlar? Hidroliz tepkimeleriyle besinler yapı taşlarına kadar parçalanacak ki hidrolizde ATP kullanılmıyordu. Dikkat. Besinlerin peki kimyasal yapısı değişiyor mu? Evet, çünkü aradaki bağlar kopuyor arkadaşlar. O yüzden mesela protein ise peptit bağları koptuğu için artık önceki sindirilmeden önceki besinle sindirildikten sonraki besin aynı olmuyor kimyasal yapısı. Sonra arkadaşlar, peki bu kimyasal sindirimin şöyle yapalım, amacı nedir? Besinlerin zaten yapı taşlarına kadar parçalamak. Fiziksel sindirimin amacı enzime hazırlıktı. Kimyasal sindirimin amacı ise yapı taşlarına kadar parçalamak diyoruz. Böylece enerji verici moleküller hücre içine alınabilir diye söylemiş. Hücre içine alınacak ki daha sonra onlardan ATP elde edilsin hücresel solunum ile. Kimyasal sindirim ile karbonhidratlar nelere kadar parçalanıyor? Monosakkaritlere kadar ki bunun içinde neler vardı? İşte 3 karbonlu olanlar, 5 karbonlu olanlar, 6 karbonlu olanlar vardı. Hatırlarsanız. Hatta en meşhur mesela 6 karbonlar glikoz, fruktoz, galaktoz diye söylüyorduk. 5 karbonlu da riboz, deoksiriboz vardı. Yağlar da yağ asitleri ve gliserole kadar parçalanıyor. Proteinler ise amino asitlere kadar parçalanıyor diye söylüyoruz. Mekanik sindirim ve kimyasal sindirim. En çok mekanik sindirim. Şimdi biz ağız, mide ve ince bağırsakta fiziksel ve kimyasal sindirimlerimizi yapacağız. Peki fiziksel sindirim en çok bunlardan hangisinde diye söylersek dişler aklımıza gelsin arkadaşlar. En çok ağızda olacak. Daha sonra midede, daha sonra ise ince bağırsakta olacak. Peki kimyasal sindirim en çok nerede? İnce bağırsakta arkadaşlar bütün besinlerin kimyasal sindirimi burada tamamlanacak. O yüzden ince bağırsak ilk önce, daha sonra mide, daha sonra ağız diye söylüyoruz.
Şimdi biz ne diye ayırdık? Gerçekleşme şekline göre ayırmıştık. Burada da gerçekleştiği yere göre kimyasal sindirimi ayıracağız. Ya hücre içi sindirim ya da hücre dışı sindirim diye göreceğiz bunu. Hücre içi sindirim, besinlerin endositoz ile besin kofulu oluşturarak, dikkat, hücre içine alınıp sindirilmesidir. Ve bu arada bilmemiz gereken endositoz ile, çünkü neden? Hücre içi sindirim dışarıdan alınan büyük moleküllerin hücre içinde parçalanmasıdır diyor. Yani illaki dışarıdan alınması lazım. Bu pinositoz da olabilir, fagositoz da olabilir diye söylüyoruz. Mesela örneğin bir hayvan hücresi diyelim. Hayvan hücrelerinde depo edilen glikojenin bir hücre içinde hayvan hücresi glikozları glikojen şeklinde depo edebiliyor. Sonra bunu glikojeni alıp glikoza parçalaması hücre içi sindirim değil. Zaten hücre içinde kendisi üretmişti bunu. Biz ne dedik? Dışarıdan alınması lazım hücre içi sindirim olabilmesi için dedik. Yani hayvan hücrelerine depo edilen glikojenin parçalanması hücre içi sindirim değildir arkadaşlar. Dikkat. Peki kimler yapar bunu? Amip, paramesyum, öglena gibi tek hücrelerde görülür. Süngerler, sölenterler gibi omurgasızlarda görülür ve bizde mesela akyuvar hücrelerimiz vardır kanımızda. Orada görülüyordu. Onlar da amip gibi yalancı ayak oluşturup mikropları içine alıyor ve sindirebiliyordu arkadaşlar. Peki hücre dışı sindirim dersek, hücre dışı sindirimde de hücreden salgılanan enzimlerle besinlerin hücre dışında sindirilmesidir. Biz bunu en çok nerede görmüştük? Mesela sınıflandırma konusunda saprofit canlılarda görmüştük. Onlar enzimlerini dışarı veriyordu. Dışarıda büyük molekülleri parçalayıp sonra küçük molekülleri difüzyon veya aktif taşımayla alıyordu. Burada da demiş zaten bakın. Daha sonra besinlerin yapı taşları difüzyon ve aktif taşıma ile dikkat hücre içine alınır diye söylüyor. Peki kimler yapıyor bunu? Saprofit canlılar yapıyor. Saprofit canlılar bakterilerde de görülebilirdi. Arkelerde de vardı. Sonra protist aleminde de görülebiliyordu. Bakın bu alemlerin hepsinde görülebilir diyorum. Yani bu alemlerin hepsi saprofit canlılardan oluşur demiyorum. Dikkat. Daha sonra mantarlar olabilir diyorduk ama bitkiler ve hayvanlar olmazdı. Bu alemlerde saprofit canlılar görülebiliyor. Hücre dışı sindirim yapıyorlar. Böcekçil bitkiler de sineği kaptıktan sonra enzimlerini gönderiyorlar. Bazı omurgasız canlılar ve tüm omurgalılarda görülüyor. Çünkü bir sindirim kanalı var. Neydi bunlar? Balık, Amfibiya, süngerler, kuşlar, memeliler, süngerler diyorum pardon, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Bunların hepsinde sindirim kanalı var. O zaman bunlar hücre dışı sindirim yapıyorlar. Çünkü sindirim kanalına enzim göndermek hücre dışıdır orası. Bir boru gibi düşünce, göreceğiz zaten, düşüneceğiz onu. Dolayısıyla buraya enzim göndermek hücre dışıdır diyoruz. Notta da bunlar hatırlatma. Diyor ki hücre dışı sindirimde lizozom organeli görev yapmaz. Çünkü hatırlayın arkadaşlar, lizozom organeli, şimdi enzimleri, bu arada lizozom organeli enzim üretir mi? Hayır. Lizozom organeli hücre dışında görev yapar mı? Hayır. Çünkü hatırlayın enzim proteinlerden oluşuyordu. Onu da sentezleyen ribozomdu. Ribozomda üretilir, ER'ye verilirdi. Golgi alır. Eğer hücre içi ise bu sindirim ne olurdu arkadaşlar? Lizozom organeli görev yapar. Evet. Ama eğer hücre dışıysa ne yapar? Hücre zarıyla birleşir, egzositozla dışarı atılır diye söylüyoruz. İkinci hatırlatma, bakteriler.